Emekli zammı için kritik tarih. Bu kritik tarih ne? Beklentiler karşılanacak mı? Bir takım e, veriler paylaşacağım sizlerle. Verilerden ziyade şimdi ortada e, ciddi anlamda böyle kulis bilgisi adı altında e, rakamlar uçu, uçuşuyor. Şimdi yüzde yirmi beş zam yapılacak deniliyor, yüzde kırk beş zam yapılacak deniliyor. Bunların ne kadarı doğru, doğru mu? E, bununla ilgili bilgiler paylaşacağım sizlere. Şimdi kulis bilgisi dediğiniz zaman açıkçası e, herkes artık bir kulis bilgisi veriyorum diye e, izlenme <coughs> peşinde. Ama gerçek anlamda e, Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdiğiniz zaman e, kimlerin kimlerle konuşup, kimlerden bilgi alıp, e, kimlerle işte o kulislerde, meclis kulislerinde konuşabildiğini, o meclise girebildiğini e, görüyoruz. Yani e, çok e, az sosyal medya, özellikle sosyal medya ile ilgili bu yayınları, e, programları yapanlar hemen hemen hiç yok. Biz E T V Türkiye olarak yıllardan beri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden içeriden yayınlar yapıyoruz. E, sürekli takip eden arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki o kulislerde e, geziyoruz, o kulislerin havasını kokluyoruz. Ve e, o kulis bilgilerini de orada yapılan konuşmaları da sizlerle paylaşıyoruz. Hatta e, milletvekilleriyle röportajlar da gerçekleştiriyoruz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Şimdi bugüne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, tek bir kare fotoğrafı olmayan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girme yetkisi olmayan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, giremeyen, hiç girmemiş olan kişiler kulis bilgisi diye bir şeyler <laughs> paylaşıyorlar ama e, doğrusu ne? Şimdi aktaracağım ben sizlere. O yüzden de mesela ben kulis bilgisi aktarıyorum size diyen kişilerin bir bakın bakalım. E, hiç böyle bir e, Türkiye, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gazetecilik deneyimi var mı? Önce ona bakın, ondan sonra kulis bilgisine inanıp inanmayacağınıza karar verin. Şimdi bu yüzde yüzde kırk beşler, yüzde yirmi beşler nereden çıkıyor? Ee, öncelikle Ocak iki bin yirmi dörtte emekli e, zammına e, bir bakalım. E, tüm emeklilere yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında bir zam yapıldı. S S K ve Bağkur emeklileri, aynı zamanda emekli sandığı yani memurlara da eşit oranda zam yapıldı. Temmuz e, iki bin yirmi dörtte altı aylık enflasyon iki bin yirmi beş tarihi yanlış yazılmış. Ee, enflasyon tahmini yüzde yirmi beş civarında. Zaten Merkez Bankası'nın açıklamalarında bununla ilgili veriyoruz e, bunu. Şimdi bu yüzde yirmi beş enflasyon beklentisini duyunca e, emekliye yüzde yirmi beş zam mı geliyor, zam geliyor şeklinde başlıklar, manşetler de atılıyor. Halbuki böyle hesaplanmıyor e, emekli e, enflasyon farkları, zam da değil aslında. Hep bunu böyle altını çizerek e, vurgulamak isterim. Enflasyon farkı böyle hesaplanmıyor. Yani yüzde yirmi beş enflasyon farkı çıktı ilk altı ayda, işte yüzde yirmi beş alacak emekliler gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü e, Ocak ayında verilen e, enflasyon farkları düşünce e, e, verilecek olan enflasyon farkı ortaya çıkıyor. Bu da, e, işte dokuz on, e, civarında oluyor. Maksimumda işte yüzde on beş oranında Temmuz ayında, işte o kritik tarihten sonra üç Temmuz, e, TÜİK son enflasyonu açıklayacak. Kaldı ki hani açıklayacağı enflasyonun da, e, yüzde birin altında bile olabileceği söyleniyor artık, hani emekli enflasyon farkları verileceği için. Dolayısıyla yüzde on on beş arasında, maksimum on beş, e, arasında, o da refah payıyla belki, e, bir enflasyon farkı verileceği öngörülüyor emeklilere. E, refah payıyla beraber ancak işte yüzde on beş on yedi, e, arasına belki gelebilir, çıkabilir. O da belki, yani çok küçük bir ihtimal. E, ve yüzde kırk beş haberleri ne kadar doğru buradan hesaplayabilirsiniz. Çok net bir matematik var ortada arkadaşlar. Ayrıca, e, yüzde kırk beş gibi bir, e, <laughs> enflasyon farkı verilemeyeceği gibi, hani böyle bir matematik yok zaten. Böyle bir enflasyon fa-, enflasyon yok zaten. Beklentiler ortada ama aynı zamanda, e, e, tabii ki hükümetin şu anda uyguladığı politikalar da ortada. yüzde kırk beş gibi bir oran verecek olsalar işte orta vadeli programda öngördükleri, e, ve orta vadeli programa uydurmaya çalıştıkları bütün politikaları yerle bir olur. Dolayısıyla yüzde kırk beş hayal bile değil emekliler için şu anda. E, çok gerçekten de gerçeklikten uzak, ekonomik gerçeklikten ne böyle bir bütçe var, e, hükümete göre ne de, e, bir ihtimal var açıkçası. Onların da gündeminde böyle bir şey yok. Abdullah Güler'in de açıklamalarını daha önce sizinle paylaştık. E, şu anda böyle bir çalışma yok. Ama şöyle bir şey de söyledi Abdullah Güler, biliyorsunuz ki. E, bakanlarla oturup konuşacağız o dönem geldiğinde dedi. İşte o dönemde üç Temmuz, üç Temmuz'dan sonra artık, e, TÜİK'in açıklayacağı enflasyon farkına göre yüzde on beş on altı civarı bir enflasyon farkı emeklilere verilecek. Ama bunun üzerine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yüzde beş bir refah payı verir mi, vermez mi? Bunu da hep beraber göreceğiz ama, e, verebilir de. Ama verse ne değişecek emeklilerin hayatında? Hiçbir şey değişmeyecek arkadaşlar. Çünkü emeklilerin alım gücü her geçen gün, e, düşmeye devam edecek. Bunu yayınlarda sürekli konuşuyoruz. Hatta bazı arkadaşlarımız kızıyorlar bize, işte bunu böyle dile getirmeyin, gündeme getirmeyin, e, bu enflasyon oranlarını, bu zam oranlarını siz böyle söylüyorsunuz, onlar da böyle yapıyor gibi bir mantık gidiyorlar ama bu doğru değil. Dediğim gibi ortada bir matematik, net bir matematik hesabı var ve bu hesaba göre de emekli enflasyon farkı ne yazık ki yüzde on beş on altı civarını geçmiyor. E, refah payı dediğim gibi, e, yüzde yirmi olsa ne olur, olmasa ne olur? Alım gücü düşmeye devam ediyor. Enflasyon düştüğünde, ki hükümet enflasyonun düşmeye devam ettiğini, özellikle Mehmet Şimşek dezenflasyon sürecinin hızlandığını ifade etse de, her, her ne kadar bütün açıklamalarında bunu söylese de bu bize yansımıyor. Neden yansımıyor peki? Mesela bunu çok soruyor herkes. Diyorlar ki e, neden enflasyon düşüyor da biz hissetmiyoruz, biz bunu görmüyoruz? Çünkü arkadaşlar enflasyonun düşmesi demek sizin alım gücünüzün yükselmesi anlamına gelmiyor. Neden? Çünkü size gerçek enflasyon oranında artış yapılmıyor. Gerçek enflasyon farkı verilmiyor. O yüzden de sizin geliriniz aslında sabit kalıyor ama her şeyin fiyatı artmaya devam ediyor. Sizin geliriniz sabit kalmaya devam ediyor. Her şeyin fiyatı artmaya devam ediyor. Bu noktada enflasyonun düşmesi hiçbir işe yaramıyor ve yaramamaya da devam edecek. Sizin alım gücünüz yükseltilmediği sürece. Bu da nedir? Ancak seyyanen bir zamla mümkündür. O da e, gerçek anlamda bir seyyanen zam yapılırsa, yani bugün bütün emeklilerin kök maaşına en az en az minimum on beş yirmi bin lira seyyanen zam yapılmazsa emeklinin durumu iki bin yirmi altıda da iki bin yirmi yedide de düzelmeyecek. Hatta ve hatta çok daha kötüye gitmeye ne yazık ki devam edecek. Alım gücü düşmeye devam edecek. O yüzden enflasyon, şimdi öncelikli hedefimiz enflasyon diyor Mehmet Şimşek sürekli olarak. E, öncelikli hedefimiz enflasyon. Evet, enflasyonu düşürürken e, ama gerçek enflasyon farkını vermelisiniz emeklilere. Gerçek enflasyon farkını e, vermeye başlarsanız yine de yetmeyecek artık bu saatten sonra. İpin ucu koş, koptu çünkü bugüne kadar her şeyin fiyatı güncellendi. yüzde yüz elli, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz e, fiyatlar arttı. Emeklinin maaşı artmadı. O yüzden de seyyanen zam, seyyanen zam şart. Bunun başka bir yolu, başka bir çözümü yok. Emeklilerin tekrar e, ayakta durabilmesi için, hayatta kalabilmesi için, e, bu zor süreçleri atlatabilmesi için seyyanen zammın şart olduğunu altını çizerek vurgulamak istiyoruz arkadaşlar ve vurgulamaya devam edeceğiz. Bu yüzden de Sayın Seyfettin Çilesiz'in açacağı dava çok önemli. S G K'ya açacağı dava çok önemli. Seyyanen zam talebi kabul görürse, mahkeme tarafından da kabul görürse işte o zaman gerçekten Türkiye'de bazı şeylerin değişeceği anlamına gelir. E, bir seçim dönemi gelecek önümüzde, çok uzun bir zamanda yok. Erken seçim olma olasılığı da e, yüksek gibi görünüyor e, her şeye rağmen. O yüzden de bir seçimde zaten emeklilerin durumunu düzeltmek zorunda kalacaklar bir seyyanen zam ve intibakla. Ama bu Temmuz'da bir şey beklemeli miyiz? Bu Temmuz'da çok fazla bir şey beklememeliyiz arkadaşlar. Bunu ne yazık ki söylemek durumundayım. Hatta e, Özgür Bey'e göre bu Temmuz'da, Ocak ayında daha da düşük, iki bin yirmi altı çok daha e, zor ve e, düşük maaşlarla geçinmeye ve ayakta kalmaya çalışacak emekli.